O daldaki meyve kesecek ve onun altında bir sepet olacak. O sepete e, o e, kestiği meyvenin sepete dolduracak ve basit makarayla birlikte de ağaca doğru çekeceğiz. Aynı zamanda bu makasın o orta kısmında iç
Burada bulunmanız başlı başına hepinizin şampiyon olduğunu, hepinizin birinci olduğunu, hepinizin proje sahibi olduğunu gösterir. Bu özgüvenden dolayı hepinizi tebrik ediyorum. İster buradan birinci olalım, ister sonuncu olalım. Bu sorun değil. Zaten hepiniz kendinize güvenerek bir takım projeler ortaya koyarak okulda seçilerek buraya geldiniz. Buradaki sonuçta üç arkadaşımızdan bir arkadaşımız burada her cumartesi eğitimlerini almaya çalışırken, kendini bir takım konularda geliştirirken belki sizler elenmiş olmanın hüznünü yaşayacaksınız ama buna hiç gerek yok. Burada seçilen arkadaşımızın kendini geliştirememesi durumunda asıl ürünü ortaya koyamam. Buluşlarınızla ilgilendik. Arkadaşlar sizi dinledi, gözledi ve değerlendirmemizi yaptık. Ancak sonucu bu değerlendirmeye giren arkadaşımızı çok umutlandırıp diğer arkadaşlarımızla umutsuzluğa kapılmalarına vesile olmasın. Öncelikle şunu söyleyeyim. Elbette burada her okuldan birinci seçilen arkadaşımız bizim için bir değerdir. Onu ayrıca tebrik edeceğiz ve burada bir plaket sunacağız. Ancak o arkadaşımız buradaki çalışmalarını sağlıklı yürütemez ise, devam ve devamsızlık noktasına dikkat etmez ise, burada uyumsuz bir tavır sergiler ise, bu daha önce burada olan ya da yeni buluşları olan okuldaki başka bir arkadaşımızla yer değiştirme ihtimalini de hesaplamasını istiyoruz. Gönlümüz ister ki siz buradaki çalışmalarınızı çok güzel yürütesiniz, arkadaşlarımız da arkadan size yetişsinler. Fakat böyle bir durum olduğunda da bu yer değişikliğinin olduğunu hesaplayarak burada birinci seçilmeyen arkadaşlarımızın da boşuna hüzünlenmemesini arzu ediyorum. Bizim buradaki çalışmalarımız işin başındayız çocuklar. Henüz tamamen donanımı sağlamış değiliz. Bu bir başlangıç. Ama ikinci dönem inşallah sizlerle birlikte derslere başladığımız zaman çok güzel bir şekilde, donanımlı bir şekilde e, buradaki derslerimize başlayacağız. Burada en büyük şey, hedefimiz, ben bütün öğrencilerimizin, bütün çocukların zeki olduğuna inanıyorum. Ancak hepimizin bazı bölümdeki zekaları daha ön plana çıkar. Kimimizin kinestetik, kimimizin sözel, kimimizin sayısal, kimimizin mantıksal.
Veya bu yeteneklerimizin öne çıkması gereken yeteneği belki fırsat bulup ortaya çıkaramamış olabiliriz. Bu noktada hiç beklemediğimiz bir, beklemediğimiz bir arkadaşımızın mükemmel bir performans sergilediğini görmek bizi sevindirecek ve en önemlisi o kişinin kendine özgüveni gelecektir. Ben bu noktada hepiniz gönlümüzün birincisiniz. Hepinizi tebrik ediyorum. Ve okullarınızda ve eğitimde ciddi manada yapılan çalışmaları destekleyecek olan Enver Kaplan abimizin başkanlığında Doğanşehir Eğitim Gönüllüleri Derneği kuruldu. Şu anda çalışmaları devam ediyor. Buranın da en büyük desteğini kendisinden ve vakıf müdürümüz Ercan Bey'den alacağız. Ben onlara da çok teşekkür ediyorum. Gerek şu ana kadar olan destekleri, gerek bundan sonraki desteklerinden dolayı hepiniz adına teşekkür ediyorum. Plaket verirken gerek abilerimiz, hocalar, hepiniz
Erçenek Mustafa Kemal ödülünü e, Enver Bey, e, Doğanşehir e, Eğitim Gönüllüler Derneği e, Başkanımız takdim edecekler. Buyurun. Şöyle.
Başarılarının devamını diliyorum. Çok teşekkür ederim. Bu yaşta böyle bir şeyi yapmak her insana nasip olmaz. İnşallah devam eder. Tamam mı?
Bir de bir hatırlatma yapacak olursak, bu ödülleri okul müdürlerimiz, okulda öğrencilerimize de, öğrencilere de tekrar takdim ederler.
Tebrik ediyorum. İnşallah daha farklı mekanlarda da ileride daha güzel yerlerde görürüz bunları.
İnşallah. Evet.
tebrik ediyorum. İnşallah daha büyük projelere imza atarsın.
Şöyle şeyi çevirirsen.
Geleceğin bilim adamı olarak seni bekliyoruz.
Doğan katılımcılar diğerlerine birer tane e, hocam birer tane kitap, gelişim kitabı hediye etmek istiyorum.
Plaketler.